Engin'i gördük. Engin'i bilmeyenleriniz vardır. Bilenlerinize de söyleyeyim. YouTube'da o da kendisi Mercedes kullanıyor. Hangi firma?
Barsan.
Barsan'da.
Barsan.
Aynen.
Global Lojistik'te.
Barsan'da şu anda. O da kendince YouTube, kendi klasmanında ya da kendi tarzında YouTube videolar yapıyor. Yani yapmaya çalışıyor.
Aynen öyle. <laughs> Aynen.
Ayda bir tane de olsa atmaya çalışıyor. İşin gücün arasında, yani yapmaya çalışıyor derken hani işin gücün arasında arkadaşlar biz burada az önce onu konuşuyorduk.
Aynen aynen. Aynen.
Bak beni biliyor, şimdi gideceğim Berlin'e, tatil var. Cumartesi pazar dışarıda yatacağız. Arabanın içerisinde hani rezilliğimiz benim bir türlüsü, arada da video yapmaya çalışıyoruz.
Şu anda dinlenmemiz gerekiyor normalde.
Yani dinlenmemiz lazım.
Uyumamız gerekiyor aslında.
Benim gözler kızardı şu anda. Bir taraftan da hani kararmadan bir muhabbet edelim veya bir şey çekeyim, yani size de bir şeyler paylaşayım diye uğraşıyoruz. Nereden bulaştık biz bu YouTube'a?
Aynen öyle.
<laughs> Şimdi Engin moruk senin soyadını ben unuttum.
Aynen öyle. Kurt.
Engin Kurt. Bende bir hafıza problemi var.
Sıkıntı yok.
Engin Kurt'la burada baktım denk geldik. O da yemek yerken denk geldik. Zaten bir Instagram'da geçen muhabbet ettik. Güzel bir kardeş demeyeyim, abim sen yani yaştan büyüksün. Ben de abi kardeş, hepimiz din kardeşiyiz.
Eyvallah, sıkıntı yok. <laughs>
Arabasına oturdum. İlk defa da bir Mercedes'in bu arada direksiyona oturuyorum. Bayağı övdüm Mercedes'i. Güzel dedi. Şimdi kişiye göre değişiyor. Bana sorsan DAF, sen Mercedes, başkasına Scania.
Yani
Mercedes arkadaşlar, benim bir şey söylememe gerek yok. Zaten Engin size şey yapmıştır. Arabayı aradı. Bir şeyler gösterdin mi sen?
gösterdim ya. Yani zamanında bir video çekmiştik.
O zaman ben hiç şey yapmayayım. Mercedes arkadaşlar.
<laughs> Göster yine sen ya.
<laughs> Ne diyeyim?
Sıkıntı yok.
Bilmiyorum ki moruk, ben şeyim adını sen söyle.
<laughs> Dafçıyım ha.
DAF'tan ziyade ben şu an misafirim yani, anladın mı? Hani sen gelip evine işte bu oda şu kadar kaç metrekare bu diyemem yani.
Anladım anladım. Ya.
Şimdi ben bakıyorum, ha şoför adam, tam bindim arabaya, tamam gaz burada, debriyaj burada, bu burada, bu bana yeter yani, tamam mı?
<laughs> Aynen.
Gerisi tabii teferruat yani, mesela ekran var, tuşlar işte. Ya ben nasıl tanıtayım, nasıl tuşlar işte bunlar.
<laughs>
Yok yok, Engin videosuna gidin, orada size tanıtımını yapmış zaten.
Kafa güzel.
Ona bakarsınız Mercedes'e. Memnun musun?
Ben memnunum. Ama tabii her arabaya göre şeyler var. Farklılıklar var. Hani değişik özellikleri var.
Var var. Ya şimdi dört dörtlük bir araba yok gibisine. Ben de mesela DAF, beni biliyorlar.
Yani.
DAF'ı çok seviyorum. Neden seviyorum? Rahatlığı bakımından. Mesela Scania ile DAF'ı karşılaştırma yaptım. Hani açıkça söylüyorum, Scania yolda gidiyor. Basıyorum ama gidiyor ama rahat değil.
Evet.
Bana da rahatlık önemli. Mesela Engin'de belki de çekiş önemlidir. O da belki bunu oradan seviyordur. Başka birine de yol tutuşu çok iyidir. Başka birine hani her şey kişiye göre değişiyor.
Evet.
O yüzden bu çok seçici bir durum. Çok hani algıda seçicilik dedikleri şey var ya, onun seçici bir durum yani.
Evet, evet, evet.
Şimdi siz mesela ekran başında duruyorsunuz.
Evet.
Hiç tıra binmemiş insan Scania'nın o çizgilerine, hatlarına hasta oluyorsunuz. Halbuki bir gün belki yatsanız diyeceksiniz ki
Aynen.
<laughs> Anlarsınız.
Nereden geldim ben bu arabanın içinde yattım diyebilirsiniz.
Aynen.
O yüzden dostlarım benim. Valla
Hepsi farklı farklı özelliklere sahip. Bunda olan onda yok. Onda olan bunda yok mesela. Öyle özellikleri var. Yani hepsi farklı farklı.
özellikler var, var, farklı farklı şeyler yapıyorlar. Kabin içine baktım. Büyük, fena değil.
Kabin geniş ya. Yani
Güzel güzel. Yatağı mesela en azından bizim için abi yatak odası iyi olacak, tamam mı?
yatak önemli. Evet.
Yatağımız iyi. Dolaplar var. Dolaplar çok güzel. Yani DAF'ın sistemi, buzdolabı ve şeyi, malzeme dolabı.
Normal dolabı.
Çekmeceler var burada abi, güzel. Yani elinin altında her şey. Çok sade gibi duruyor araba. Yani mesela atıyorum bir Scania'ya bindiğin zaman böyle sanki her şey böyle şatafatlı, böyle çok
Evet. Onun şey galiba değil mi? Torpido aksamı şurası biraz daha böyle dönüyor gibi, sarıyor gibi.
böyle yo aslında birçoğuna bak buraya kadar geliyor.
Evet.
İşte tuşları muşları falan hani artık baktığım bütün arabalar teknolojide birbiriyle yarışıyor artık, birçok özellik var.
Evet, aynı. Evet.
Yani Mercedes'te ben ilk defa bindim. Mercedes'te ben yan koltuğunda moruk şey görüyordum. Bu Romanyalıları, Polonyalıları mesela işte falan görüyorum. Onlar Mercedes'i çok kullanıyor, Polonyalıları falan.
Evet.
Abi adam oturuyor. Herhalde şu koltuk, şurası şu kısmı adamın kalçaları buradan gözü lan camdan fırlayacak diye bu herhalde havaya kaldırıyorlar değil mi?
Evet. Öyle oturuyor adamlar.
Öyle mi yapıyorlar?
Evet. Yukarıda kullanıyorlar.
Ben mesela uzun boylu olduğum için ben bunu kaldırmam da.
Aynen.
Ama adamı görüyorum bu camın, yani şu camın adamın kalçası bu camın seviyesinde. Ulan diyorum bir şey olsa adam camdan fırlayacak ya.
Evet. Cam açık olsa yazın.
Ki sen de dikkat ettin değil mi buna? Belki görmüşsündür.
Tabii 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 tabii.
Bilmiyorum, sen de oturuyorsun belki sana da öyle geliyordur. Mesela DAF'ın abi burası şu kısmı, ben şu seviyede.
Oraya kadar. Aynen.
Yani ben içeride gömük duruyorum.
Evet.
Belki de millet beni o yüzden boyum kısa sanıyor diyor ki.
<laughs> Halbuki boyu uzun.
Çünkü çok <laughs> abi ki çok arkadaş geldi benim yanıma gelenler. Abi senin boyun kısa gösteriyor, sen uzunmuşsun diyen arkadaşlar. Engin de aynısını söyledi.
<laughs> Aynen.
DAF biraz aşağı doğrudur. Ama bu Mercedes biraz daha böyle yüksek, havadar, biraz daha geniş açıları gösteriyor.
Evet.
Güzel, ben beğendim ya Mercedes'i. Rahat yani bir şoför arabası işte.
Mercedes.
Başka ne var Engin?
Başka ne var? Başka bir şey yok ya. Üst yatağı işte biraz büyük. Aynı alt yatak gibi o da geniş.
Ya araba tanıtım da. Sen şimdi kaç yıldır bu iş yapıyorsun?
Ben 7-8 yıl oldu.
7-8 yıl.
<laughs> Aynen.
7-8 yıl.
Barsan'da 13-14 aydır buradayım.
Peki peki severek mi yapıyorsun yoksa mecburiyet mi yoksa imkanların mecbur seni buraya itiyor?
Mecburiyet değil ya. Yani severek yaptığım iş. Ben şoförlük yapmayı seviyorum ya.
Araba kullanmayı seviyorsun.
Aynen, araba kullanmayı seviyorum. Öyle söyleyeyim yani. Arabaya bindiğim zaman böyle aynen bir şey geliyor yani, böyle içimde böyle bir rahatlama oluyor.
Mutlu oluyorsun değil mi?
Ne bileyim.
Peki bu transport yani bu uzun yol şeyler arası değil de uluslararası, ülke arası yani yolculuk nasıl sana söyleyeyim sana? Hani bu da bir faktör mü? Mesela atıyorum sen bir su arabası da sucuda da çalışabilirdin ya da işte ne bileyim harfiyat arabası kullanabilirdin.
Tabii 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 tabii. Tabii tabii tabii. Yok.
Şehir içinde kullanabilirdin. Hani bu iş mi biraz seni daha çok cazip kılıyor sana?
Yok. Benim tercih dersen yani tercihim Avrupa yolları diyebilirim.
Avrupa yolları seni daha çok cazip ettiği için.
Aynen. Aynen. Aynen.
Mesela ama ben de öyle değil mesela. Ben harfiyat arabasına da geçeyim ama araba kullanıyorum. Taksi taksi değil, büyük araba da atıyorum hani Kamyon şey tır olsun da benim için ben biraz öyle seviyorum.
Anladım. Anladım.
Sen de transport seviyorsun demek ki oradan seni cazip kılıyor.
Anladım. Yani transport daha keyifli geliyor bana.
Az önce para kısmını konuştuk. Hani yani çünkü çok arkadaş da artık yeni nesil gençler de gerçekten bayağı bizim videolarımızla sen Erkan abiler onlar bunlar görüyorlar artık, eskisi gibi gizli kapaklı değil bu meslek.
Aynen aynen aynen.
Eskiden mesela herkes arabanın içinde beyaz çoraplı, işte <laughs> böyle kaba bıyıklı, işte kollu gömlekli, işte bu Recep İvedik modeli tipi bir adam beklerken
Atletli.
Bu yollarda yalnız başıma kalacaktım. İti var, uğursuzu var. Efendime söyleyeyim tecavüzcüsü var, çivici katili var, sapığı var.
Benim için de iyi oldu Recep kardeş. Yollar uzun. Tek başına olmuyor.
He yani senin için de iyi olduysa ben mutluyum, ben okeyim.
Evet.
şu anda biz mesela konuşuyoruz. Aa ulan böyle tırcılar da varmış. Ne sandın ki uzaylı mı sanıyorsun bizi mesela?
Aynen öyle. Aynen.
Bunu gördüklerinde ya aslında böyle bir ortam varmış. Bu meslekte de güzel bir yanı güzel insanlar varmış. Biz de yapabilirmişiz.
Evet.
Eskiden kendine yakıştırmadıkları bir meslek olarak gördüklerinde şu anda adam okuyorum, gördüklerim de var.
Evet.
Kendi işini bırakıp ya da okulunu, ya ben üniversite okumasam bu işi de yapsam aynı para kazanırım eğer maddiyse veya ülke gezmekse ben bu işi yapabilirmişim aslında falan diyorlar bizim videolarımızdan.
Aynen. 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 Evet. Diyorlar.
Maddi olarak geliri iyi. Daha önce de söyledim arkadaşlar, Türkiye şartlarına göre iyi.
Geliri iyi.
Yani biz
Yani ben bir videomda hatta onu da söyledim.
ben de gizli kapaklı ben zaten hatta benim videomda
Yola giderken gelirken falan filan. Yani şaşırdım yani, bir de böyle şey geldi. Güzel de yorumlar geldi. Abi ilk defa sen söyledin dediler bana. Allah Allah dedim ya.
ben ilk başladığım zamanlarda şey yaptım. Yurt içinde işte şeyler arası yolculuk yaparsanız kaç para kazanırsınız? Harcayacaklarına kadar. Gece yatma 50 lira veriyor mesela diyorum.
Aynen.
Ya mazot arttırırsanız 20 lira akşam veriyorlar.
Aynen.
Hani buraya kadar anlattım. Yurt dışına da anlattım. İşte sefere bu işte dozvalayı anlat.
<laughs> Dozvalayı <laughs> boş ver.
Dozvala kısmını anlatmadım. Boş verelim.
<laughs> Kendileri öğrensinler.
Onu araştırırsınız. Bize kendi o kadar kendiniz öğrenin oğlum.
<laughs>
Biz mi öğreteceğiz her şeyi de?
Yani
İşte harcayacak işte bu kadar para alıyorsunuz. Mazot arttırdığınız parayla bu kadar oluyor. Yani cebinize bu kadar girer. Şu kadar sefer yaparsınız diye bir açıklama yapmıştım. Artık yeni abilerim yani bu işi videosunu yapanların hepsi çoğu bunu anlatıyor. Kazancı da güzel. Daha ne duruyorsunuz oğlum hani?
bence yapılır ya. Ben gençlere tavsiye ederim yani.
Ben de diyorum ki
Yani hevesli olan bu işi 10 numara yapar diye düşünüyorum ben.
ama hevessiz şey olmasın sadece. Yani işte ülke yabancı başka ülkeler göreyim değil. Yani şu arabanın içerisinde yaşayabileceksen, kendine bu cesareti görüyorsan kesinlikle biraz da hani bazı şeylerden feragat edeceksin değil mi?
Aynen. Evet. Evet.
Mesela hadi sosyal hayatından, ailenle alakalı bir durum, evli adamlar için söylüyorum.
Yani. Aynen.
Bunları da göz ardı edebiliyorsan, kendi bu cesareti görüyorsan abi bence bu işi yap.
Yap. Aynen yap.
Orada durup bakma bana.
<laughs> Aynen aynen.
Yani orada durup bakmayın çünkü mesajlarınızı okuyoruz oğlum.
Bakma. Bakma.
Geliyorsunuz yazıyorsunuz. Abi işte bana yardımcı ol, nasıl yapacağım işte evraklarım. Yani var tamam da yani hep biz şey yapamayız. Yani kolunuzdan tutup getirip de abi şu bu firmada çalış diyemeyiz.
Yani o olmuyor.
Önüne getirip de al ye diyemeyiz yani. <laughs> Olmuyor.
Keşke olsa da hani birini alıp da şöyle desek ki her tur birini alıp bir şoförlük öğretsek, bir kapı açsak.
Aynen.
Gerçekten biz bu konuda şey değiliz, bencil değiliz. Ama şartlar ve durumlar bunu gösteriyor. Hani biz bir yere kadar en azından ne diyoruz? Dorse böyle bağlanıyor. Bak burası imdat. İmdat nedir abi? Şu nedir? Şunun ne olduğunu bilmeyenler şimdi artık biliyorlar.
Aynen.
Mesela rotardar ne olduğunu bilmeyenler artık biliyor.
Aynen.
Dozvalayı şu anda mesela az önce bilim çoğunuz dozvala ne lan?
Aynen.
Buna dozvala dediler.
Aynen.
Hemen internete gidip dozvalanın ne olduğunu öğrenen arkadaşlar oldu. Bak biz hani bu böyle bak geldi kapı, burada Kapıkule'de gümrükte işlem yapıyoruz.
Evet. Evet.
Siz görüyorsunuz. Hani biz buralara kadar size yardımcı oluyoruz zaten. Erkan abi oluyor, sen Engin oluyorsun. Atıyorum Tikveşli, yani ben herkes oluyor bir şekilde. Kendi işini, mesleğini size anlatıyor. Ama buraya kadar biraz da hani bir adım da siz atın. Değil mi?
Aynen öyle yani.
Ne diyor hani binlerce kilometrelik bir yol bir adımla başlar.
Her şey bizden beklemeyin. <laughs> Bir adımla aynen.
O yüzden o adımı atın abi oturduğunuz yerden abi.
Aynen.
Adım pasaportu yok. Yani onlara da ben anlıyorum. Hani bazı arkadaşlar gerçekten beklentileri çok yükseliyor.
Abi
Adam pasaportu yok diyor ki abi diyor, ben diyor, yurt dışına ben nasıl başlarım işe? Hani ne yapayım ben şimdi çocuğa? Ya da bu arkadaşa?
ya öyle çok soruyorlar ya.
Ha.
Gerçekten soruyorlar yani.
Sen bir pasaportunu al, bir ehliyetlerini, evraklarını al. Ondan sonra de ki aa ben her şeyimi aldım.
Bence öyle deme ya. Yanlış konuştu sanki. <laughs> Ha, valla.
Falan mı?
De ki önce tırı öğren. A'dan Z'ye. Git bir gel Türkiye içinde yani o şehir bu şehir senin yükü boşalt falan filan.
Onu anlatıyorum moruk. Zaten anlatıyorum diyorum ki gençlere mesela diyorum ki eğer genç diyorsam da abilerimiz bizim yaşlarımızda da olanlar var. Mesela ben 40 yaşından sonra da 40 küsür gibi işini gücünü bırakıp tır işine bulaşan abilerimiz oldu.
Var var var. Var var var. Gelenler var. Evet evet.
Ben diyorum ki yani ulan birinin bir şeyim çalıyor. Telefon çalıyor. Ben diyorum ki arkadaşlar yani tamam tabii ki herkesin bir hedefi var. Güzel bir şey yapmak istiyor. Sen hemen direkt Avrupa'da çalışayım diyebilirsin ama öyle sana hemen bu imkanı sağlayacak durum olmayabilir. İlk başta basamak basamak bazı yerleri var.
Evet.
Onları bir kere göz ardı edeceksin. Onları göreceksin. Ona göre hareket edeceksin. Mesela geliyor adam direkt şirkete gidip başvuruyor. Diyor ki ben yurt dışına gideceğim. Kolay kolay hiçbir yani firma senin daha şoförün yokken sen daha dozvolanın ne olduğunu, şurada geldiğin zaman dozvola ne yapacağını bilmeden seni göndermez.
Aynen.
O yüzden yurt içinde biraz çalışacaksınız. Biraz ezilecek, belki de pişeceksiniz.
Pişeceksiniz.
Yani bunu bizim tabirimiz pişmek, bazen ezilmek eskisi gibi de değil. Yani tutup sana lastik söktürtmüyor adam, ağzına sigarayla çalış lan bana yemek yap işte bulaşıklarımı yıka, sana ancak şoförlük öğretim de yok kalmadı.
Evet. Evet. Evet.
2-3 tur size öğretiyorlar, araba veriyorlar, şey yapıyorlar. Bu işin içerisine giriyorsunuz. Oğlum daha bak görüyorsunuz şurada 15 dakikada gırtlak patlattık, size işi teşvik etmeye yönlendiriyoruz. Daha ne yapalım size?
Ya, yapacak bir şey yok abi. Herkes yani başlamak istiyorsa bir yerlerden bir şekilde fedakarlık ederekten adım adım, adım adım ama adım adım bak üstüne basa basa söyle.
Öyle. Öyle. <laughs> Öyle pat diye yani hemen tak olmuyor yani vermiyorlar.
Adım adım yani. Pat diye olmuyor.
Yeri gelecek eski arabaya bineceksiniz.
Yani
Yeri gelecek Türkiye içinde çalışacaksınız. Ben hatta şöyle bir örnek vereyim.
Bu işe çok hevesli olan bir kardeşim aynı bu şekilde sadece bir iki firma ismi verdim. Yani derken benim firmam değil. Ya dedim büyük firmalara git işte şunları şunları kapısını çal oğlum belki de alırlar seni. Almışlar bir ay maaş vermemişler şoförü yok diye.
Aa,
Sana şoförlük öğretiriz. Biz sana bu işi öğretiriz. Bak Avrupa'ya dışı Avrupa'da değil. Sadece tırcılığı öğreteceğiz diye bir ay maaş vermemişler çocuğa.
ama var öyleleri.
Ama o çocuk istirahat etti yani şey ne derler vazgeçmedi.
Vazgeçmemiş yani.
Bir de eski püskü hurda bir araba vermişler çocuğa. O çocuk o arabada 3 ayda şoför oldu. Yani çünkü eski yolda kalıyor yapıyor bilmem ne.
Aynen. Aynen.
Şu anda Avrupa yollarında koşturuyor. Yani demek istediğim
Firmada onun bilincine varmış. Bu adam bu işi yapacak. Hadi git artık demiştir yani.
demiş demiş. Yani şunu demeye çalışıyorum hani bazı şeylerden artık yapacaksanız kendinizden fedakarlık yapacaksınız.
Fedakarlık. Fedakarlık önemli yani.
Nasıl geldik be bu konulara? Neyse.
Nereden girdin?
<laughs> Biz şimdi burada oturuyoruz.
<laughs>
Benim abi çok yorgunum. Antalya'dan biri mi olur? Gündüz mü olur artık? Bizim de nevrimiz döndü. Ne olduğumuz belli değil.
Evet.
Hazır buradayken bak mesela geçen şey, gittim sabaha karşı yolda gidiyorum. Lokantaya durdum. Dedim ki hani sabah olmuş belki. Abi, hani ne olur, sabah ne yenilir abi?
Çorba içilir.
Çorba ya da kahvaltı yenir değil mi?
Yani.
Abi nevrimiz dönmüş ya artık gecemiz gündüz birine kalmış. Gittim abi kavurma, pilav, bildiğin akşam yemeği yedim ya. Ulan dedim. Ulan ben sabah ama işte benim için gece gündüz değişiyor ya.
<laughs> Sabahın köründe. Evet, evet.
Şimdi gece çalıştım. Ha işim bitmeye yakın gideyim yemeğimi yatayım diyorum.
Aynen.
Kafa gitmiş bizim artık iş yani günün aydın olması, saat bir dilimi ya da hiç önemli değil.
Hiç önemli değil.
Bizim için bir çalış bir kontağa basıyorum ya. O benim çalışma saatim başlangıcı. Yani sizinkisi gibi değil. Sabah 7'de işte işe başlarım, 7-8'de başlarım.
Aynen.
Akşam 6'da işim biter. Bizde o yok. İşte az önceki verdiğim örneklerden bir tanesi. Saat yok abi. Kontağa ne zaman bastın? Gece 12'de bastın. Senin için işe başlama saatin o. Artık kahvaltı, öğlen bazen hepsi birbirine karışıyor.
Aynen. Aynen.
O yüzden arkadaşlar çok karışık bir iş ya. Ama güzel bir iş. Ben tavsiye ederim dostlarıma. Böyle Engin'le karşılaştık oturduk muhabbet ederken hani dedim arkadaşları da biraz teşvik edelim.
Erk.
Gelsinler çalışsınlar.
Aynen. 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 Ben tavsiye ederim.
Barsan nasıl işçi alımı yapıyor? Mesela Ekol şöyle yapıyor. Acemi şoförleri test ettiriyor. Sınav tutturuyor. Bildiğin puanlama sistemi yapıyor. 50 ile kaldın diyor.
Aa, yazılı mı?
Vallahi dün bir tane çocuk Antalya'da Ramazan kardeşim buradan selam olsun. Geldi yanıma abi dedi ben de ekole gittim sınava soktular beni. Yazılı değil lan şey sürüş yaptırıyorlar.
He, anladım.
Hepsine puan. Çocuk hortumları yanlış takmış. Önce sarıyı takmış şey önceki şey, kırmızıyı takmış.
Sarı takacak.
Sarıyı sonra takmış. Ya da sarıyı mı takmış sanki bir şey yapmış puan kesmişler.
Yerlerini mi yanlış takmış acaba?
Bilmiyorum oradan puan kesmişler. İşte pimi yanaşmadan ayağını kaldırman gerekiyormuş. Oradan puan kırmışlar. Bildiğin puanlama sistemiyle çocuk kalmış.
Bizimkinde yani bizim firmada Barsan'da ben öyle bir şey görmedim ya.
Acemi şoför tarzı şey alınım var mesela ille de tecrübesi olan var değil mi?
Hiç hiç var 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 var. Atıyorum şimdi 20 tane şoför olacaksa bunun 5 tanesi garanti hiç tıra binmemiş ama tır ehliyetini yeni almış. Bu işe merakı olup da gelen arkadaşlardan oluyor. Yani kardeşlerimizden oluyor diyeyim.
Onlara bir eğitim veriyorlar.
Onları orada işte rampada Rampaya yanaş, işte sök tak, dorse sök tak olayı falan yaptırıyorlar. Öyle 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 öyle. Yani birkaç ay sonra işte deponun içinden bulunduğu şehrin içinde yük toplatmaya bilmem nereye falan öyle gönderiyorlar. Ondan sonra açılıyor işte ne bileyim şehir dışına çıkıyor Ankara'da.
Şarjımız bitti. Bir şarj molası yaptık.
Cağara molası.
En son sen şey dedin. Bartın'daki acemileri, yani yeni şoförleri
Aynen. Aynen. İşte
eğitim veriyorlar. Bunu artık bazı firmalar, büyük firmalar yapıyorlar artık. Eğitim veriyor. Ben duydum yani. Yani e-Kol'de bahsediyorum işte.
abi
Bak Bartın da yapıyormuş.
buradan firmalara da seslenelim aslında. Yani böyle çok kişi var bu işe merakı olan.
Ha?
Firmalarda yani biraz şey olsunlar yani ne derler ona.
İnisiyatif göstersinler, esnek esnek olsunlar.
Yani inisiyatif göstersinler yani esnek olsunlar yani bu işi yapmak isteyen çok arkadaşımız var yani. Bunlara da bir el ayak olsunlar yani. Hep böyle adamlar soruyorlar yani abi gittim diyor tecrübe istedi diyor.
Vallahi ben de yani hatta
Ya şimdi
tecrübe yani bu ben o gitmeyecek bugün kim bilir nasıl öğreneceğim ben bunu tecrübeyi?
aynen öyle. Aynen öyle işte.
Şoförü senin şoför nasıl öğrendi? Öğrenmiş bir yerde gelmiş diyor adam bana.
Aynen.
Bir başlangıç noktası var bu işin.
Var. Var. Ya dayın olacak ya amcan olacak bu işleri yapan.
Ya işte maalesef
Bir iki tur bineceksin. Bir şeyler öğreneceksin. Ondan sonra gideceğim falan filan.
olmuyor işte ya. Herkeste de o imkan yok. Herkeste o imkan yok.
Evet.
Vallahi o konuda yani gerçekten üzülüyorum yani.
Evet.
Gerçekten çok çok istekli. Bu işi gerçekten yapmak isteyen evraklarını bile dünya para verip bak bugün bayağı para oldu yani 10 bin üstüne çıkıyor yani.
Bayağı tutuyor ya.
Bir de zaman SRC sınavları bilmem nesi hepsini giriyor çocuk alıyor ama diyor ki iş bulamadık diyor bana yazıyor.
Evet.
Dostlarım yılmayın. Bir şekilde vazgeçmeyin.
Vazgeçmeyin.
Biraz uğraşın. Gerçekten böyle ya yeri gelecek. Şimdi ben herkesi tabii kabul edemez belki bunu. Ben giderim bir ay nereden çalışacağım bedava diyebilirsiniz ama bazen de bu tabii ki ben bu davranışın, bu durumun arkasında değilim.
Evet.
Yani bir ay ücretsiz adamı trafiğe sokup çalıştırmak yani güzel bir olay değil.
Öyle değil.
Ama onu da fırsat bilip tabii ki öyle yapmışlar. Ama o çocuk da en azından şöyle demiş. Yani ne yapayım yani ben de en azından bu mesleğe atılacaksam bunu böyle yapmam lazım deyip atlamış.
Evet.
Buna benzer örneklerle siz de kendinize bir yol yorgan bulabilirsiniz. Ne diyelim? Bir şey diyor musun?
Yok.
Yok.
Herkes Allah'a emanet olsun. Ne diyelim.
Eyvallah. Sağ olasın.
Burada sonlandırırız ya.
Aynen. Kendinize iyi bakın.